Ses duyduğuma yemin edebilirim. Şuradan geliyor. Neredesin? Asik. Ay, of, son anda kurtulduk. Ananı sikim, ne oluyor lan? Ses gel. Aa lan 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 lan, öldüm, öleceğim. Yat şuraya. Gel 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 gel. Hoppa. İşine hadi. Ananı sikeyim, ne oluyor lan? Neredesin? Çık bakayım ortaya. Ya göster işte oğlum ya. Şimdi pusucu kesin bu ya. Dur bakayım, şu taraftan gideceğim. Nerede? Ha gördüm gördüm gördüm. Gel buraya gel gel. Gel buraya. Ne yapsam ya? Of, dur bakayım, bir fantazi mi yapsam? Ya da dur bakayım, şöyle şuradan bir gidelim bakalım. Oo, siktir et fantaziyi kanka, ben seni direkt şöyle bir indireyim. Şöyle neredesin? Aha gördüm.